Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Hepinize yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte iPad Pro 4. nesil şu an 120 FPS veren cihazın tanıtımını yapıyorum sizlere. Tanıtımından kastım iyi yönlerini, kötü yönlerini, iPad Pro'nun kötü yönü var mıymış demeyin. Var yani. Videoyu sonuna kadar izlerseniz anlarsınız. Yani 6-7 aylık deneyimimdeki yaşadığım tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Alınır mı alınmaz mı? Değer mi değmez mi? Arkadaşlar hemen videoya bir geçelim. Geçmeden önce de sizlere de öncelikle çok teşekkür ederim. Bu videoya like atacak olan, kanalıma abone olacak olan ve yorum yapacak olanları beni çok mutlu ediyorsunuz. Eğer halen daha bu dediklerimi yapmadıysanız bir 3 saniyeniz alır hepsi toplam. Yaparsanız mutlu olurum. Dilerseniz videoya geçelim. Eksisiyle artısıyla ilk başta ben sizlere cihazı 6 ay geçtim bir dile getireyim. 6 ay oldu yani geçeli. Belki de daha fazla da olmuş olabilir. İlk başta cihazı başladığım zaman, oynamaya başladığım zaman PUBG Mobile oynuyorum cihazda sadece. Başka herhangi bir işte uygulama yok yani oynadığım başka bir oyun yok. İlk başta PUBG'deki tecrübem, deneyimim olarak arkadaşlar cihazda bazen donmalar, kasmalar yaşamasam bile joystick takılması, yani şöyle bir anda koşarken bir anda durup kalmam. Hani cihaz ısındığı zaman, şarjda olduğu zaman ve şarjı hani çok fazla gitmiyor. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Yani PUBG oynuyorsanız zaten bu videoyu izleyen insanlar da zaten PUBG'ye göre geliyor ki oynayacaksınız yani bu cihaza geçenler. Hani şarjı fazla uzun süre gitmiyor arkadaşlar. Fazla uzun süre gitmediği için de şarjda oynamak zorunda kalıyorsunuz. Şu an bile zaten şarjda cihaz. İlk başta hani bunu bir söyleyeyim. Daha sonrasında ısındığı zaman joystick takılıyor. Dokunmatikte sorunlar oluyor. Atıyorum adam şu tarayacaksın adamı bu şekilde. Tamam, bu şekilde adamı taramak istiyorsun. Buradan çıkıyorsun, bir mermi atıp atamıyorsun mesela. Şöyle yapıp dokunmatik böyle takılıp kalıyor yani hani. Veyahut da böyle aynı böyle oluyor yani. Elim basılı olsa bile oraya mesela bunu yapmıyor. Kendi kendine bunu yapıyor. Koşarken bir anda duruyor. Ondan sonra ekranı mesela silah alıp bırakma tuşu çalışmıyor. Hani genellikle en çok kullandığımız işte yerler çalışmıyor. Yani orta taraflarında mesela herhangi bir sıkıntı yok. Şunlarda falan herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da bazen temassızlık yaşıyorum. Yani bunları da söylüyorum ki sizler de hani alırken yani az bir para değil arkadaşlar. Gerçekten 30-35 bin TL miktar az bir para değil yani. Benimki 256 GB. Hani bilin ya. Bilip de ona göre en azından alın ki ya kardeşim hani sen bize söylemişsin Allah razı olsun belki dersiniz yani. Veyahut da işte alacaktım almayacağım. Veyahut da almayacaktım alacağım. Yani kötülemiyorum cihazı. Asla öyle bir şeyim yok. Hala da oynuyorum. Ben bundan önce iPad Pro 3. nesil kullandım. iPad Pro 3. nesilde arkadaşlar gerçekten çok berbattı. 128 GB olduğu için mi bu 256 bilmiyorum. Donmalar, kasmalar ardı ardına kesilmiyordu. Atlarken kasmalar, sisin içinde kasmalar. Allah'a şükür bunda siste kasma yaşamadım. Atlarken ufak çaplı drop yemeler yaşadım fazla bir adam geldiği zaman. Rank kasarken iPad Pro 3. nesil hiç rahat bir rank kasamıyorken bunda çok rahat bir şekilde rank kastım.
Yani hiç sorun yaşamadım. Kasma donma olarak aman aman sorunlar yaşamadım. Ama hani atıyorum 4 kişinin rush atacağı zaman cihazın drop yemesini falan filan bunlara engel olamadım. Bunlar hep oldu zaten. Oha, bir saniye. Dürbün. Dürbün açınca cihazın bozuk. Silah ne oldu lan böyle? <laughs> Neyse. Bir şey oldu silah da. Dürbün açmayı verelim. Acelemiz yok zaten. Ya dürbünle bir işimiz yok. Acelemizden kastım. Daha sonrasında arkadaşlar hani ben size daha ne söyleyebilirim? Ben geçtiğim zaman 90 FPS'te cihazı 120 FPS'e getirdiler. FPS'ler mesela şu şekilde. Alma değil mi? Bir saniye. 5 FPS'e çekeyim mesela. Uygula dedim. Kasmayı zaten görebiliyorsunuzdur. Belki yani şu an çok bariz belli zaten de. Hani orta. Ya bunlar da zaten hani oynamadım da yani hani aşırı yüksekte de oynamadım. Ben arkadaşlar 90 FPS benim geçtiğim zaman Ocak aylarında falan ben 60 FPS oynuyordum. Yani şu an mesela bu 60 FPS, bu 90, diğeri de 120 zaten. Ya niye 60 FPS oynuyordum bilmiyorum. Halen daha öyle gelmiyor ama 120 FPS'ten sonra 90 FPS'teyken 60 FPS bana daha seri geliyordu cihazda. Kullanan arkadaşlarım varsa bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten öyle mi? Yorumlara yazarsa çok mutlu olurum bu arada bu konuyu da. Ben bir dönem 60'ta oynadım. 60'tayken daha çok seri oynadığımı düşünüyordum. Yani hala da öyle olmasa bile şu an 120 FPS bayağı bir seri çünkü. O zamanlar öyle olduğunu düşünüyorum. Ben daha sonrasında bilenler bilir zaten TikTok'ta her gün yayın açtığım için 90 FPS oyna, 90 FPS oyna dediler. Ondan sonra 90'a alıştım derken zaten 120 FPS geldi. Ben fazla bir 90 FPS bu cihazda oynayamadım açıkçası. Şu an zaten 120 FPS ve 120 FPS'teki verdiği seri herhangi bir cihazda yok yani. Çok serisiniz. Özellikle zaten doğru bir hassasiyet yaptığım zaman, doğru ayarları yaptığım zaman benden serisi yani illaki vardır. Ama yine de bayağı bir serilik katıyor yani hani cihaz olarak. Ve cihaz büyük arkadaşlar. Yakın temaslarda mesela BŞN'yi alıp da giriyorum çoğu zaman açı farkından dolayı. Cihaz büyük olduğu için yakın temasta biraz sorunlar yaşıyorum. Tabii ki bu cihazın hiç artı tarafı yok mu diye soracak olan olursa artı tarafı olmaz olur mu arkadaşlar? Var. Mesela sprey atarken düz gitmesi, adamlar rush atarken doğru düzgün hani ne kadar da olsa 120 FPS'in yani kasmaması, donmaması, serilik, daha sonrasında cihazın verdiği yani o hissiyat, bunlar çok güzel. Bunlardan hiç soru yok. Dediğim gibi ben hani bu videoyu tarafsız bir şekilde artısı, eksisi elimden geldiğince her şeyiyle paylaşıyorum ki sizlerle. Sizler de hani alacaksanız yapmış olduğum ayarlar da bunlar bu arada. Bunları bilin. Belki dediğim gibi alırsanız, belki almaktan vazgeçersiniz, belki almayacaksanız da alırsınız. İnşallah daha iyileri, bu cihazların daha daha iyileri, bu videoyu izleyen sizlere, beğeni atanlara, abone olanlara, yorum yapanlara inşallah nasip olur zaten.
Dilerseniz bir tane video, yani pardon, dilerseniz bir tane maça girelim. Maçta da cihazın nasıl olduğunu bir görün isterseniz. Yani hemen bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben zaten oyunun sesini kıstım. Hani amacım burada sizlere güzel bir maç çıkartmak değil. Bakın gördünüz mü kasmayı? Uçaktan atlarken ki olan o kasmayı, drop'u. Hani bunda maksimum kasma bunlar arkadaşlar. Bunları görmeniz için zaten ben bu videoyu çekiyorum. Amacım benim burada hani oyun oynamaktan ziyade cihaz atlarken etkinlikte mesela ilk etkinlik herkes buraya atlar. Kalabalıkta nasıl? Paraşüt açtığı zaman kasma donma mesela bak şu an yaşamadım. iPad Pro 3. nesilde yaşıyordum. Adamlarla savaşırken ki hani o şeyler nasıl? Bunları görün diye, bunları bilin diye ben dediğim gibi hani bu videoyu çekiyorum. Bakın mesela şu ana kadar kaç tane adam geldi mesela. Hiçbir kasma sorunu yaşamadım daha henüz. Dokunmatik sorunları yaşar mıyım şu an onu merak ettim. Bazen oluyor bazen olmuyor. Şu ana kadar yine bir sorun yok. Yine bir kasma donma yok. Bakın serilik olarak bunlar arkadaşlar. Oyunun sesinden umarım kendi sesim anlaşılıyordur. Çünkü bayağı bir adam geldi. Bayağı bir adam geldi. Yani ona rağmen şu an mesela herhangi bir kasma yaşamadım. Ya bu konuda gerçekten çok güzel yani serilik açısından. Ya 120 FPS'siniz hani. 90 değilsiniz, 60 değilsiniz. Ne bileyim çok güzel cihaz ama bahsettiğim sorunlar illaki kullananların da başına gelmiştir. Yani Android telefondan, tabletten çok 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 daha üst düzey zaten. Mesela hani bu fiyatlara yakın bilmiyorum Android tabletler var mıdır da onlara bu fiyatları eğer varsa hani vermektense bunu kesinlikle tavsiye ederim zaten. 256 GB benimki kullandığım. Ondan belki de bir tık daha seri olabilir. Hafızası boş. Bunlar etki eder. Hafızası dolu olduğu zaman kasmalar, donmalar artar. Telefonlarda da zaten bu budur. Bu şekildedir. Bakın daha herhangi bir kasma donma yaşamadım da bu pusucu nereden çıktı? Olsun. Önemli değil. Amacım hani sizlere bunları göstermek. Yani hani buradaki amacım mesela maç açısından savaşta HDR'da mesela görüntüsü, pardon renkli kalsın. Bu şekilde bunları göstermek. Daha sonrasından grafiklerde HDR'da 45 mi oluyor bu? 60 destekliyor herhalde. HD. Bunlarda da 60. Yani akıcı da sadece 120 FPS. Zaten yani bana kalırsa HDR'da oynamak, dengeli oynamak boş yani. Akıcıda oynayıp en sağdaki yani işte ultra aşırı falan filan en sağdaki hangisi ise artık sizin cihazınız 60 mı destekliyor, 45 mi destekliyor, 90 mı destekliyor, 120 mi bilemem ben. Hani onu oynamak daha mantıklı gibi. Bakın tekrardan atladığım zaman Kasmama veyahut da hani donma, herhangi bir sorun yaşamadım. Gördüğünüz gibi zaten. Kasma olan yerler yani hani videoda belli olur mu olmaz mı bu konu hakkında da pek bir şey diyemem. Olmuyorsa da zaten dediğim yerlerde sadece kasma donma yaşadım. Bakın adamlar atlıyor, yine de sıfır kasma oynuyorsunuz yani. Videoyu fazla uzatmayalım isterseniz. Şunları da ölelim. İki kişiler zaten alırlardı. Hiç sorun yok. Arkadaşlar umarım video işinizi görür. Umarım yararlı olmuştur. Yine bakın videoda kaçırdığım, hani bahsetmediğim bir şey varsa yorumlara muhakkak yazın. Yorumları okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Emin olun zaten hani her yorumu okuyorum. Hani ben videoda en başından sonuna kadar gerçekten her şeyiyle anlattım. Benim bildiklerim bunlar. Benim söylediğim yani eksisi artısı bu. Alınır mı alınmaz mı? Şimdi şöyle bir şey. Bu devir ekonomi devri. Sen çıkıp bu devirde babana, annene, işte kim aldıracaksan 40.000 TL, 35.000 TL ben bu cihazı aldırmam. Hani ben yayın yaptığım için aldım. Ben sizlere bu şekilde videolar çekmek için aldırdım. Oyun oynamak için bana kalırsa bu kadar bir cihaza bu kadar para verilmez arkadaşlar. Eğlence amaçlı. Ne alınır? Telefon alabilirsiniz. iPhone 13'tür falandır. Ondan da oynayabiliyorsunuz. Tabii ki yani onlardan çok çok daha iyi. Ama yine de karar sizlerin arkadaşlar. Sizce alınır mı, alınmaz mı? Yani bu en başından sonuna kadar bu. Başka hiçbir şey değil. Zaten eksi artısını söyledim. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Videoda like atarsanız, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.